Allah'a yakın olmak. Bu aslında inancın çok ötesinde bir soru, değil mi? Yani hepimizin içinde bir yerlerde olan o anlam arayışını, o aidiyet hissini yansıtıyor. Belki de bütün mesele sadece inanıyorum demek değil, o derin bağ, o sahici bağlantıyı nasıl kuracağımızı bulmak. İşte şimdi gelin o bağın haritasını adım adım birlikte çıkaralım.
Her yolculuğun bir varış noktası vardır, değil mi? Bizim bu manevi yolculuğumuzda da o nokta yakınlık. Ama durun bir dakika. Manevi dünyada yakın olmak ne demek ki? Yani fiziksel bir şey değil bu. Gelin ilk iş olarak bu kavramın altını bir dolduralım. Ne anlama geldiğini iyice bir netleştirelim.
Yani burada yakınlık derken sakın ha böyle kilometrelerden, coğrafi bir mesafeden bahsettiğimizi düşünmeyin. Bu tamamen bir kalp meselesi. Şöyle düşünün, kalbinizin pusulası kimi gösteriyor? İradeniz kime teslim olmuş durumda ve belki de en önemlisi karakteriniz. Onun o ilahi sıfatlarını, yani adaletini, merhametini ne kadar yansıtıyor? İşte yakınlık dediğimiz şey tam olarak bu.
İşte bu ayet var ya aslında bütün perspektifi alt üst ediyor. Mesele bizim Allah'a ulaşmaya çalışmamız değil. Çünkü bakın ne diyor? O zaten bize şah damarımızdan daha yakın. Yani asıl soru şu, biz ona ne kadar dönüyoruz, yönümüzü ne kadar ona çevirmişiz? Bu inanılmaz, bu akıl almaz yakınlığın ne kadar farkındayız?
Tamam, hedefi anladık. Yakınlık ne demek onu çözdük. Peki, bu yola nereden ve nasıl başlayacağız? Eğer büyük yolculuk gibi bunun da sağlam bir temele ihtiyacı var. İşte o temelin adı iman ve farzlar. Yolun başlangıcı işte tam olarak bu iki adımdan oluşuyor. Samimi bir iman, diyebiliriz ki bu yolculuğa çıkış biletiniz. O bilet olmadan yola çıkamazsınız. Farzlar ise, onlar da sizi hedefe ulaştıracak olan asla şaşmayan en güvenli ana otoyol gibi düşünün. Ve bu ikisi yani bilet ve otoyol birbirinden asla ayrılamaz.
Çünkü İslam'da iman öyle sadece dilde söylenen kuru bir söz değil, hayır. O kalpte kök salan ve eylemlerle meyve veren canlı bir ağaç gibi. Hani Peygamberimiz ne diyor? İman güzel ahlaktır. Çok net. Eğer bu iman bizim davranışlarımıza, karakterimize yansımıyorsa o zaman o ağaç henüz tam kök salamamış demektir.
Şimdi bu temel ibadetlere bakalım ama lütfen bunları böyle yapılacaklar listesi gibi, bir görev listesi gibi görmeyelim. Mesela namaz, oh günün o koşuşturmacası içinde bir anlığına durup nefes aldığımız, Rabbimizle baş başa konuştuğumuz o özel an. Oruç sadece aç kalmak mı? Asla. Ben demeyi bırakıp başkasının halinden anladığımız müthiş bir empati dersi aslında. Zekat ise sadece cüzdandan para çıkarmak değil. O hem kendi kalbimizi cimrilik pasından temizleyen hem de toplumu adaletsizlikten koruyan çok güçlü bir eylem.
Peki ana otoyolu yani farzları hallettik. Sırada ne var? İşte şimdi yolculuğun daha kişisel, daha sevgi dolu bir aşamasına geçiyoruz. O zorunluluk hissinin ötesine nasıl geçilir gelin ona bakalım.
İşte burası yolculuğun renginin tamamen değiştiği yer. Düşünün, farzlar bir ilişkinin temel sorumlulukları gibidir, yapılması gerekenler. Ama nafileler, ah nafileler, onlar fazladan yapılan, içten gelen şeylerdir. Tıpkı seni seviyorum demenin bir yolu gibi. Artık mesele görev olmaktan çıkıyor, tamamen gönülden gelen bir arzuya dönüşüyor. Bu tablo aslında aradaki farkı çok güzel özetliyor. Farzlar, binanın olmazsa olmaz temeli, sağlam olmak zorunda. Nafilelerse o binayı güzelleştiren, ona ruh katan o ince süslemeler. Yani biri görev ve disiplinse, diğeri tamamen sevgi ve adanmışlık. Biri ana otoyolsa, diğeri o yoldan çıkıp keşfettiğiniz manzaralı, size özel bir patika. Eğer farzlar yolun kendisi ise, nafileler de manzarasıysa, o zaman zikir ve dua ne? Onlar bu yolculukta kalbin nefes alıp verişi. Onlar olmadan yolculuk durur, nefessiz kalırız. Zikir, Allah'ı sürekli hatırda tutmak, onu aklımızın ve kalbimizin arka plan müziği yapmak demek. Dua ise en çaresiz, en yalnız hissettiğimiz anda bile sığınacak bir kapı olduğunu bilmenin o muazzam huzuru.
Ve işte zikrin bize en büyük vaadi, huzur. Kalbin, hayatın o bitmek bilmeyen fırtınalarının ortasında sakin, güvenli bir liman bulması. Biliyor musunuz bugün Batı dünyasının dilinden düşürmediği o mindfulness var ya, hani ana odaklanma, iç sükuneti bulma hali. İşte onun binlerce yıllık karşılığı aslında tam da bu.
Ve şimdi yolculuğun zirvesine, belki de en can alıcı kısmına geliyoruz. Artık mesele sadece ne yaptığınız değil, mesele kim olduğunuz, karakteriniz. İşte şimdi o alana giriyoruz.
Düşünsenize, kıyamet günü bir terazi kuruluyor, bir kefeye bütün namazlarımızı, oruçlarımızı, zikirlerimizi koyduk, diğer kefeye ne koyarsak daha ağır basar, işte Peygamberimiz cevabı veriyor, güzel ahlak. Bu inanılmaz bir şey. Demek ki yaptığımız bütün o ibadetler aslında bir amaç değil, bizi o güzel ahlaka ulaştıran birer araç. Peki bir eylemin ruhu nedir? Gelin bir an durup bunu düşünelim. Yaptığımız her şeye, her iyiliğe değer katan o görünmez güç nedir aslında? Mesela iki insan birebir aynı iyiliği yapıyor ama birininki diğerinden kat kat daha değerli olabiliyor. Nasıl oluyor bu? Neden?
İşte cevap tek bir kelimede saklı. İhlas. Yani samimiyet, niyetin saflığı. O, eylemlerin ruhudur. İhlas olmadan yapılan bir ibadet, içi boş, ruhu çekilmiş bir beden gibidir. Önemli olan ne kadar çok şey yaptığın değil, yaptığın şeyi neden yaptığın. Kalbindeki niyet ne kadar saf, ne kadar sadece ve sadece Allah için. İşte bütün mesele bu.
Ve bu samimiyetin ulaştığı zirve noktanın adı da ihsan.
İhsan ne demek biliyor musunuz? Allah'ı görüyormuş gibi yaşamak. Sen onu göremesen de onun seni her an gördüğü bilinciyle hareket etmek. İşte bu bilinç var ya, yaptığınız her şeyi bir ibadete dönüştürür. Artık sadece seccadenin üzerinde değil, masanızın başında işinizi yaparken, ailenizle vakit geçirirken, hatta yolda yürürken bile onun huzurunda olduğunuzu bilirsiniz. Ve sakın bunun böyle ulaşılamaz soyut bir kavram olduğunu düşünmeyin. Bakın günlük hayatta nasıl karşımıza çıkıyor. İşini baştan savma değil de mükemmel bir şekilde yapmak, işte bu ihsandır. Herkese ama herkese karşı adil ve dürüst olmak ihsandır. Yoldaki bir hayvana merhamet etmek, çevreyi korumak, bir yetimin başını okşamak, bunların hepsi ihsandır. Gördüğünüz gibi bu bilinç hayatın her karesini kapsıyor. Ve şimdi yolun en hassas noktasına, en keskin virajına, en kritik uyarısına geliyoruz. Sakın unutmayın, Allah'la aramızdaki o dikey ilişki, insanlar arasındaki yatay ilişkiden asla ve asla kopuk değildir. Çünkü bu manevi yolculuğun belki de en zor sınavı kul hakkıdır. Öyle ki, kırdığınız bir kalp, yaptığınız yüzlerce rekat namazı bir anda boşa çıkarabilir. Neden mi? Çünkü Allah, kendiyle ilgili bir hakkı affedebileceğini ama bir başkasının hakkını o kişi affetmedikçe affetmeyeceğini söylüyor. Bu çok ama çok önemli bir nokta.
Peki, bütün bu yolu yürüdük. Bu yolculuğun sonunda nasıl bir insan ortaya çıkar? Allah'a gerçekten yakınlaşmış birinin portresini çizecek olsak, o portrede neler görürüz?
İşte o insanın portresi. Dindarlığı böyle dışa dönük bir gösterişte değil, iliklerine işlemiş karakterindedir. En çok kalp kırmaktan korkar. Kimsenin görmediği yerlerde bile dürüst kalmayı başarır. Adaleti kendi aleyhine bile olsa sonuna kadar savunur. Çünkü bilir ki asıl dindarlık hayattan kaçıp bir kenara çekilmek değil, hayatın tam da merkezinde onurlu ve dürüst bir şekilde dimdik durmaktır.
Ve son olarak gelin şu unutulmaz düşünceyle bitirelim. Demek ki bütün bu anlattığımız yolculuk öyle dışarılarda, uzak diyarlarda bir yerde değil, hayır, tam burada, kendi içimizde başlıyor ve yine kendi içimizde bitiyor. Unutmayalım ki Allah'a giden yol en nihayetinde merhametli, adil ve samimiyetle dolu bir insan kalbinden geçiyor.